Kurt geliyor, kurt geliyor. Au. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ercan Rage ne ya? Ercan hiç rage atan bir insan değil ki. Kanalımın reklamları benden sorumlu. Herkes kendi kanalının reklamını basıyor. Seni geri zekalı aptal.
Efsane yayındı ya.
Sen geri zekalısın ha.
Aha.
Oğlum sen mal mısın ya dostum ya? Yani ne? Sen geri zekalı mısın? Bana bunu yedirdi de ne oldu şimdi ya? Ya bu aptallıktan öte bir şey değil ya kanka ya. Gülüyorsunuz sonra eyvallah, ben de gülüyorum ama yani bu ne amına koyayım ya? Bir ben, iki arkada, üç orada, dört orada, o da bir tane daha açıyor. Beş sonsuza kadar gidiyor bu. Yani bunun neresi? Keyfi nerede abi bunun ya? Boomer, sensin boomer. Ya gelmişim yani 2 gündür yayın yapmamışım, 3 gündür. Tıklamışım. Bakalım dedik yani ne klipler olmuş, arkamızdan bir şey mi denmiş falan, bir gülelim diye. Şuraya bak abi ya. Emrecan öküzü yapıyordu bunları. O öküzü bıraktı. O öküz bıraktı. Ona yapmayı engelledik bir şekilde. Tıklamıyorum artık ona.
Çağrı.
Oğlum niye benden ismi lazım değilmiş gibi tepkiler veriyorsunuz? <laughs> Voldemort gibi davranıyorlar bana. Çağrı. Söyleme söyleme, düşüncelerimizi okur. <laughs> Hiçbiri telaffuz etme.
Ağlan.
Selam olsun bu arada.
Büyük selam olsun.
Çağrı'ya da.
Aleykümselam. Aleykümselam kardeşlerim. BBL'e de buradan başarılarımı gönderiyorum. Ya başarılarımı gönderiyorum ne demek amına koyayım? Bütün iyi dileklerimi gönderiyorum. İnşallah başarılı olur.
Niye kovdun lan adamı?
Ne kovacağım oğlum? Kardeşim kendine vakit ayırmak istedi. <laughs> Kendi ekibine. Biz onu çok darlıyorduk.
BBL inşallah berabere kalır amına koyayım. Bir cümle daha ederseniz bak. <laughs> Bak bir cümle daha ederseniz size kötü enerji gönderirim. Ah. <laughs> Kulaklığımı çıkarttım, iç çamaşırı giymiyorum diye bağırdım. Bütün ev duydu, çok sağ ol. Ha ben mi suçlu oldum yani? Sen kulaklığı niye çıkarttın ki o zaman bu yayında? Hafif kulaklıkla devam et. Yayın akışına göre şey yap ya. 32 santim sıcaklıktan selamlar. Kenzi. Anasının ama. <laughs> Yok anasının yani. Nasıl yani ya? O kadar mümkün değil, o kadar sıcak olamaz ya. <laughs> Yok oğlum manyak mısın ya? Olsa bizim burası olur en çok. Hiç esmiyor kanka burası. Öyle söyleyeyim sana. Bizim burada hissedilen 32, öyle söyleyeyim yani. <laughs> Doruk Dana süper chat'i kullanmış 125.
Boş.
Ya şu klibe bakacağım galiba ya. Nesrin adamın kasaya bakarken yakalanıyor.
Bize ekran verir misin? Teşekkürler.
Veriyorum.
Nesrin yokken izleyelim bütün Nesrin kliplerini.
Niye Nesrin varken niye izleyemiyoruz?
Selamun aleyküm. Nesrin artık çok gerginleşti son zamanlarda da.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arkadaşlar Nesrin gerçekten gerginleşti bu arada.
Aleykümselam.
Neden bilmiyorum. Acayip sinirli gergin yayınlar.
Direkt banlıyor chatte gördüğünü.
Ban atıyor, sinirleniyor bu TFT. Nesrin'i çok başka bir şey yaptı yani harbiden. Vallahi bilmiyorum.
Geçen gün off stream oynuyorduk. Yani dedim ki Nesrin dedim biz sana bir şey yapmadık. Gelme üstümüze artık.
Niye her
Gitti Discord'u terk etti Mert senin yüzünden kız. Kendi başına oynadı.
Yanında hiçbir şey yapılmaz ha. Her şey pıtı pıtı konuşuyorlar.
Pıtı pıtı mı konuşuyorlar?
Lan ne yaptı sanki kız? Ne döktük sanki buraya?
TFT'yi de bir hype'ladım ki sorma.
7-24 TFT oynuyormuşum gibi hissediyorum ya.
Gotcha. Ladies, what color were his shoes? Yes, girl.
Abicim ayakkabısına bakacak kadar vakit mi geçti ya? Üstü siyahtı işte.
What color was that man's
Üstü siyah değildi ya. Çıplak üstü adamın.
Üstü yok muydu?
Nasıl ya?
O zaman ayakkabısı siyahtı.
What is that red light above the new building that they're building?
Ben de fark etmedim ayakkabısını falan ya. Bir bakacağım.
Nasıl ya? Üstünde tişört yok muydu altı? Oo. Siyahmış işte ayakkabıları, doğru bildim.
Bak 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 yaptı harekete bak. Oha ne? Ercan Rage. Ercan Facebook'ta senin pornon dolaşıyor <laughs> virüs tarafından. <laughs> Pornonu paylaşıyorlar haberin olsun. Ben de paylaştım. Ben virüs paylaşmadım. Ben kendim bizzat kendim paylaştım. Ben bir yanlışlık yok.
Eyvallah eyvallah.
Mert Çağrı Diz.
Atmadım.
İzleyelim bakalım.
Donate var mı?
Lan nasıl böyle bir şey dersin?
<laughs> Yani videoyu kesip de koymuş o yüzden böyle. Donate var mı eklesek? Yani düşünsene oraya donate var ekliyorum. Japonya'ya gideceğim 50 bin. Çok iğrenç durmaz mı ya?
Vay şerefsiz.
Ama videonun geriye kalanını izlemediğin için sen böyle böyle geliyor.
Ben donate bar eklemedim yalnız oraya.
Evet, sen bir donate bar eklemedin. Ben konuyu zaten açıkladım orada. da burada çok pis duruyor.
Vay oğlum demek ki Böyle.
Senin Japonya masraflarının
Yok, Mert böyle abi, Mert.
Kardeşim sana şöyle söyleyeyim. Japonya'ya gideceğim diye daha temiz duruyor yalnız o donate bar, haberin olsun.
5'te birini karşılamıyor o
O pis duruyor sanki Japonya'ya gideceğim diye geceleri ek mesai yapmak daha şerefsizce bence.
Haklısın.
Ya vay be kardeşim ya.
Ya ne vay be kardeşim, ben orada açıklıyorum Çağrı her şeyi.
Vay be kardeşim be. Şaka yapıyorum şaka.
Öyle deme bak vallahi alınırım.
Yok yok sıkıntı yok. Katman ekibi jeton düşme süresi 15 saniye.
Baksana.
Aa.
He, elin adamı şapur şupur.
Sen bir diploma alınca götün bir kalktı lale. Göt lalesi.
Doğru diyorsun ha İbo.
Tam sopalık bu kız tam.
Oğlum harbi gülmediniz mi hala buraya kadar siz?
Oğlum siz yayından mı izliyorduk acaba ya?
Oğlum siz nasıl?
Abi bu çok kuruluyduk ama burada.
Göt lalesi.
Bak. İyi ki bu aydınlanıyor amına koyayım.
Ben aydınlandım hemen.
Oğlum çok enteresan. Unutmuş olmamız lazım bu kadar sürede yani dediğini.
Oğlum siz salaksanız ben ne yapayım?
İbo'nun dediğine gülüyorum. Çağrı'nı hiç duymadım orada.
Siz şaka mısınız oğlum siz? İbo sen 15 saniye sonra aydınlanmışsın göt lalesi deyip gülmeye başlamışsın.
Evet aydınlandım.
Sonra bakalım ne olmuş?
Aa şakayı İbo yaptı sana.
Oğlum bir dakika oldu yapalı amına koyayım.
İbo yaptı zannetmişler.
Yeni mi algıladın? Bir dakika sonra gecikmeli gülmüşler amına koyayım. Karaman bir şey anlatmaya çalışıyor.
Niye ya izleyemiyoruz artık?
Geçmiş olsun.
Anlamadım ya.
Bak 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 bak.
Niye ya izleyemiyoruz artık?
Ne diyor Karaman anlamıyoruz ya.
Ne dedin oğlum sen?
Hangi dilden ne anlattın ya?
Niye?
<laughs> Ya bir tane klip vardı onu atsanıza. LoL'e girecektik. Karaman geldi tamam mı? Zaten yer yokmuş. <laughs> O var mı ya?
Abi ben girecektim biz.
Abi ben biz bana yapıyor.
Abi zaten
<laughs> Onu atsanıza.
Polen onu atar mısın Polen?
Polen de var mıdır ki o?
Vardır vardır.
Bu mu abi? Yok.
Başlatıyorum, sıra bende. Başlattım. Bizim Discord'da ekiple beraber girdiğimiz şeyler ne?
Oyun.
Tamam oyun. En çok oynadığımız oyun ne? Efelerle kapıştık.
Witcher.
Witcher.
Doğru.
Cadı.
Bu ne lan? Ananın.
Bunu anlatırsın.
Benim arasına sokuyor ananın amı.
Benim arasına sokuyorlar. Yarrak olabilir mi?
Hadi hadi.
Sus orospu çocuğu bir dakika.
Kardeşim bunu istememiştim ama onu attın güldük güzel oldu. Hani abi yok mu ya?
Ben Güldüm ha bu arada.
Atmışlar.
Ben hala şoktayım bu arada.
Ha bu.
Aha o işte.
Sonradan geldi. Karaman naip olmasın bak. Karaman girsin Şinasi bir tur beklesin.
Yok ben izlerim saçmalama.
Şinasi zaten izleyici abi.
Bak, bak.
Ben yabancı mıyım siklet?
Başlat.
Karaman yine dışarıda kaldı.
Geldim sür.
Zaten abi. Abi bir şey
Karaman zaten sen hiç oynamayacakmışsın ki Karaman. Sen niye girdin ki oyuna amına koyayım?
Yo giriyordu abi biz.
Karaman çıkıyorum lan gir şuraya ya.
Ya gel ya ben oynatacağım ya. Vallahi sorma amına koyayım.
Yerim oyna ne olur.
Yemek yiyorum.
Karaman kapattı. Şöyle yapıyor ya.
Allah.
Bak bak şöyle yapıyor. Yok giriyorum ama ben biz. Ya gel oyna ya sen oyna ya gözünü seveyim ya. <laughs> Komedi ya. Volkan'cığım çok teşekkür ederim. 18. ayın kutlu olsun. Eyvallah. Kenan Tornacı 17 TL göndermiş. Abi yayınlar bir adet attım sana. Umarım beğenirsin demiş. Çok beğendim. Dostum çok sağ ol. <clears throat> Seninle geçirdiğim Altan güzelliği için teşekkürler Çağrım demiş. Sayın yetkili 6. ayın kutlu olsun canım benim. 11. ay ve 0 okuma eyvallah Çağrı Bey demiş. Chat Z. Eyvallah brocum. 29. ay The Vox'a basa basa bir hal olduk yani demiş. Eyvallah çok teşekkür ederim. Sağ olunuz efendim. Dayı bir edit var beğeneceğini umuyorum demiş. Kenan Tornacı 10 TL daha göndermiş. Kenan'ım editlere daha sonra bakalım mı Kenan'ım? Ha Kenan'ım. Kenan! Ha. Sağ 3. klibi açar mısın? Bu mu?
Bende TP yok. Çağrı abi dikkat et ama.
Geldim. Onun üzerine gel Çağrı. Ne yapıyorsun lan Erco? Öldü zınk. Zınk.
Hop bomba.
<laughs> Burayı fark.
Güzel. Yağmur izleyicisine yayın edip yayından kovuyor.
Altan mı atmış? Ne bu? Ya uzat ya artık çekeceğim Alt F4'ü tilt etti. Altan Alt F4'e siktir git ya.
Git harbiden ya.
Allah Allah. Uzatmıyorum yolu ama böyle kalacak yol. Uzatmıyorum amına kodumun yolunu. Allah Allah.
Aa küfür varsa söyleseydiniz ya küfürlü diye.
Alt F4 atacakmış. At.
Apartmanı yollasak ya.
Yağmur niye bu kadar gerildin?
Ya beni bilerek yapıyor, kızdırıyor ya. Her yayın banlıyorum sonra açıyorum tekrar.
He.
Öyle bir şey yani.
Buradan şu yemeği alayım. Ya çıksana koltuk koltuk.
Ay bu ne gıcık oynadın sen ya.
Allah Allah.
Siktir git ya. Of. Niye gıcık oynayayım, bitirdim Yağmur ya. Buradan şu yemeği alayım. Ya çıksana koltuk koltuk ananı sikeyim seni.
Google Çağrı abisinin izinden gidiyor.
Ya siktir git.
Ya AI değil bu be. Vallahi buna kayıt alacağım. Biraz daha değiştireceğim tabi. Bak şurası.
Köprüler yıkılmış, kalbim bomboş, İçimde yürüttüm ruhum sarhoş, koskoca mazi.
Bir günde ağlatsın koy bir kadeh. Benim şarkım da Kemal'e bunu verecektim de ben vazgeçtim Kemal'cim sana bu şarkıyı vermekten ya. Bunun sözlerini buldum kanka ben. Çok güzel söz yazmışım buna. Veremeyeceğim galiba ya. Sana başka şarkı ayarlıyorum Kemal'im. Kusura bakma. Şarkı da telifli melifli haberin olsun. Bir yere atarsan sikebilirim belanı, haberin olsun. <laughs> DMC'yi basarım ya. Öyle söyleyeyim sana. Ah be tüh kötü oldu bak. Güzel de şarkıymış. <laughs> Katman. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.